Ama kan beyin bariyerini yıksaydık var ya, bu bir bardak kahve seni çıldırtırdı.
Tabii.
Ya böyle şöyle bir şey var mesela. Biz kedilerde bazı ilaçlar var mesela. Söyleyeyim mesela morfin. Ağrı kesici gibi kullanma, bir tane yapıyorsun. Kedi çıldırır, seni parçalar, biliyor musun? Çünkü morfin kedilerde kan beyin bariyerini hemen geçiyor mesela.
Ha.
Bizde bir şey yapmaz mesela. Bizde sınır vardır. Şimdi ama kan beyin bariyeri olmadığı bir yer var. Burnunuz. Burnunuz kan beyin bariyeri yok. Onun için burnunuza ne verdiğiniz beyninize geçer. Yani ben bu kahveyi alıp burnumun içine sokarsam direktman, gerçekten de böyle bir şey yapmayın, manyaklık yapmayın da şunu söylüyorum.
Sakın bunu denemeyin.
Şu anda bütün psikiyatrik ilaçlar yurt dışında artık burun yolla uygulanmaktadır. Mesela ben insülini burun yolla uygulayıp beyne geçirebiliyorum rahatlıkla. Mesela Alzheimer tedavisinde işe yarıyor. Otizmde işe yarıyor. Nazal insülinimiz ne alakası var? Direktman insülin beyne geçiyor mesela. Aynı şekilde abdest de böyleydi. Siz basınçlı su yaptığınız zaman buruna beyni etkiliyor. Onun için beyindeki iltihabı azaltıyor. Onun için her sabah kalktığınızda sıcak ya da soğuk fark etmez. Mutlaka burnunuza su verin, çalkalayın ve sümkürün. Bu sizin beynizdeki iltihabı azaltır.